Değerli arkadaşlar merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu dikkat ve konsantrasyon arkadaşlar. Hepimizin bir e, ortak problemi olduğunu düşünüyorum. Dikkat ve konsantrasyon nasıl artırılabilir, nasıl geliştirilebilir? Bunun üzerinde duracağız. Sizler için araştırdığım yöntemleri derleyip toparladım arkadaşlar. Hemen paylaşıyorum. Bunları kendi tecrübelerimle de denedim arkadaşlar. Gerçekten çok fayda sağlıyor. Ee, gerçekten sizlerin de birebir uygulamanızı tavsiye ediyorum. E, uyguladığınız takdirde faydasını göreceksiniz. Hem ders çalışırken olabilir, farklı bir konuda olabilir. İş hayatında ya da okul hayatında gerçekten çok faydası olacaktır. Şimdi konsantrasyon neden önemli arkadaşlar? Mesela sınavda e, konsantrasyonunuzu tam yoğun bir şekilde sağlayamadığınızdan dolayı dikkat hatası çok yaparsınız. E, doğru bildiklerinizi yanlış yaparsınız, yanlış okursunuz. Ya da iş hayatında da öyle. Mesela bir çalışma yapmanız lazım, bir sunum hazırlamanız lazım, vaktiniz kısıtlı. Onu kendinizi veremediğinizden dolayı başarılı olamazsınız. Gerçekten bu taktikleri geliştirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Birincisiyle başlıyorum. Sonsuzluk egzersizini yapın. Şimdi bir olaya başlayacaksınız. Önemli bir iş var, çalışma var. E, dikkatinizi toparlamak için e, mümkünse büyük bir tahtaya, duvara da asılı bir tahta olabilir ya da bir kağıda büyük bir sonsuzluk işareti yapacaksınız. Şöyle çiziyorsunuz. Onu yavaş yavaş küçültüyorsunuz arkadaşlar. Yavaş yavaş küçülte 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 bir nokta olacak şekilde kadar getiriyorsunuz ve de kendi odaklanmanızı sağlıyorsunuz. Ondan sonra görün, işinize başlıyorsunuz. Eğer bunu bir tahta yoksa parmağınızla yapabilirsiniz arkadaşlar. Parmağınızla hayalen. Eğer o da yoksa gözünüzü kapatarak hayal ederek yapabilirsiniz. Zamanla bunu küçülteceksiniz. Eğer parmağınızla yapıyorsunuz, iki elinizle aynı anda yapmaya çalışın arkadaşlar. İki elinizle aynı anda yapmaya çalışın bu sonsuzluk işaretini ve küçülte küçülte bu çok küçücük bir şey kalacak ve nokta halinde gibi hayal edeceksiniz, yapacaksınız. Bu sizin ilk işe başlamadan önceki egzersiziniz olacak. İkinci adım, belirlenen sürede tek bir işi yapmanız lazım. Yani ne yapacaksınız? Ne ders mi çalışacaksınız? Mesela bir konu mu çalışacaksınız? Belli bir süre vereceksiniz kendinize. Mesela yirmi dakikada şuradan şuraya kadar şu dersi çalışacağım. Şu, ya da şu, şu kadar soruyu mesela kırk dakikada çözeceğim diyeceksiniz. Ama sadece tek iş. Çalışırken müzik dinlemek yok arkadaşlar. Ya da başka şeyle e, ilgilenmek yok. Mesela gözünüz e, derste, kulağınız televizyonda vesaire yok. Sessiz bir ortamda, ders masanızda sadece tek bir iş yapacaksınız. Aa, o zaman konsantrasyonunuzu e, odaklayabilirsiniz. Kendinizi odaklayabilirsiniz o işe. Bir işi ilk kez ya da son kez olarak düşünün. Sanki ilk defa yapıyormuşçasına yaparsanız ne olur arkadaşlar? Farklı yönlerden işin boyutunu görebilirsiniz. Mesela çözeceğiniz soruları farklı yönlerden görebilirsiniz. Daha önce çözemediğiniz bir soruyu ilk kez çözüyormuş gibi, yani o konudan ilk kez soru çözüyormuş gibi yaparsanız öyle olur. Ya da son kez çalışıyormuş gibi. Mesela bir konuyu artık son kez, en son çalışmanızı yapıyormuş gibi çalışırsanız eğer, tüm ayrıntılarıyla konsantrasyonunuzu toparlayarak, o konu üzerine odaklayarak çalışmış olursunuz ve zihninizde daha kalıcı hale gelir. Artı beş kuralını uygulayın. Artı beş kuralı şu arkadaşlar. Bu sizin sabır eşiğinizi artırıyor. Yani sıkılma eşiğinizi artırıyor. Mesela ders çalışmanız da ta, e, bitti diyelim. Tam kalkacaksınız. Artık sıkıldınız. Biraz mola vermek istiyorsunuz. Ha, beş soru daha çözün. Kendinize söyleyin. Kitap okuyorsunuz. Artı beş sayfa daha okuyun.
Ya da bir çalışma yapıyorsunuz, beş dakika daha yapın. Ondan sonra kalkın. Bu zamanla arkadaşlar bu çalışma eşiğinizi artıracaksınız. Bu sabır eşiği dediğimiz olayı artıracaksınız ve daha fazla çalışmaya gayret göstereceksiniz. Konsantrasyonunuzu daha uzun tutacaksınız o işte. Artık sıkılmanız biraz daha gecikecek. Aklınızı dağıtan sorunları kağıda yazın. Mesela ders çalışma masasında oturdunuz ya da bir göreviniz var. Bilgisayarınızın başına oturdunuz. Bir, bir proje hazırlıyorsunuz diyelim. Ya da bir makale yazacaksınız. Aklınızı dağıtan sorunlar teker teker gelmeye başlar. Çünkü sıkıcı bir işse e, ve de çok da ilginiz yoksa o işe karşı kafanız dağılmaya başlar. O zaman ne yapıyorsunuz? Hemen bir not defterinizi çıkartıyorsunuz, ajandanızı not alıyorsunuz. Mesela ne var? Ödev yaparken başka bir ödev aklınıza geldi. Hemen onu not alıyorsunuz. Mesela şu ödevi yarın akşam şu saatte yapacağım diye not alıyorsunuz. Hemen bir rahatlama geliyor size psikolojik mende. Yani o e, işi başka bir zamana e, ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Yani ya da farklı bir iş aklınıza geldi. Aklınızda takılan bir arkadaşınıza canınız sıkıldı. Yarın o arkadaşımla görüşeceğim. Bu meseleyi soracağım. İşin aslını aslını soracağım diyeceksiniz. Hemen onu aklınızdan siliyorsunuz. Bu şekilde sadece çalıştığınız işe odaklanmış oluyorsunuz. Başlamadan önce ödülünüzü belirleyeceksiniz. Şimdi pekiştireçler çok önemlidir. Mesela ben bugün dersi çalışırsam kendime nasıl bir ödül verebilirim? Ödül verebilirim diye düşünün. Mesela yarım saat sevdiğiniz bir iş yapabilirsiniz. Mesela film izleyebilirsiniz. Video izleyebilirsiniz. Yarım saat internette gezinebilirsiniz. Ya da hafta sonu mesela bu haftalık soru hedefiniz var. yedi yüz soru. O yedi yüz soru çözdüm. Hafta sonu arkadaşlarımla sinemaya gideceğim deyin. Ve hani zinciri kırma diye bir metot var. Don't break the chain. Ee, yani bunu anlatmıştık başka videolarda da. O yöntemle mesela haftalık planınızı uyguladınız diyelim, bir tik attınız ve kendi ödülünüzü yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızla halı saha maça gidebilirsiniz. Ne bileyim, farklı neyi seviyorsunuz, neyden hoşlanıyorsunuz? Ya da kendinize bir Türk kahvesi yaparsınız, onu içersiniz. Akşam çalışmanız bitince ya da bir çikolata yiyebilirsiniz. Yani bu şekilde ödülünüzü belirlerseniz daha konsantrasyonunuzu, motivasyonunuzu sağlamış olarak başlarsınız. Yani kaliteli zaman geçirirsiniz. Boşa geçmez. Hani ders masasında çalışıyormuş gibi görünmektense gerçekten ciddi bir manada çalışmış olursunuz. Çalışmanızı planlayın. Şimdi çalışma programı çok önemli arkadaşlar. Hangi gün neyi çalışacaksınız, ne yapacaksınız, bu önemli. Bir de çalışırken de konuyu arkadaşlar şu önemli. Yani nereden nereye kadar çalışacaksınız, kaça kadar çalışacaksınız ve ne yapacaksınız? Yani tüm ayrıntılarını planlamanız lazım. Yani tam net olacaksınız kendinize. Sükunetinizi koruyun. Yani sakinliğinizi korumanız lazım. Bazı arkadaşlarda şu vardır. Mesela e, istemsizce yapılan kas hareketleri vardır. Ayaklarını titretirler, ellerini sallarlar. Yani elini kafasına götürür ya da bilmiyorum saçlarıyla oynar vesaire.
E, gibi böyle sürekli hareket halindedir. Yani sakin olmaya çalışın. Dikkat ederseniz sakin insanlar daha çok uzun konsantrasyon sağlayabilirler, motivasyon sağlayabilirler. Yani e, istemsizce sizin elinizde olmadan yaptığınız bu hareketleri yavaş yavaş azaltmaya çalışmanız lazım. Bundan, bunları şununla da yapabilirsiniz. Konsantrasyon egzersizleri diye bir video çekiyorum. Hemen bunun ardından yükleyeceğim. Onu da izleyin. Orada da yöntemler var arkadaşlar. Onda nasıl yapacağınıza dair ipucu olabilir. Sonra çalışma atmosferinizi oluşturmanız lazım. Çalışma atmosferi dediğimiz şey şu arkadaşlar. Yani ders çalışma masanız, çalışma ortamınız, gelen ışık, perde, ışık çok mu geliyor, az mı geliyor? Sonra derli toplu olması. Bunlar hepsi çok önemli. Yani oturduğunuz yere çalışma isteğiniz, aşkınız gelmesi lazım. Hani dağınık bir yerde insan çalışası gelmez. Düzenli, derli toplu ve de gereksiz eşya olmayacak. Fazla kitap olmayacak. Sadece çalışacağınız ders kitap olacak orada. O zaman da konsantrasyonunuzu daha iyi sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer e, maddede demir içeren besinler tüketmeniz lazım. Demir eksikliği çok önemli. Demir eksikliği olan kişilerde aşırı sinirlilik de olabilir arkadaşlar. Hemen çok çok sinirlenebilirsiniz ve konsantrasyonunuzu, motivasyonunuzu uzun süre bir yerde toplayamazsınız. bir iki dakikada hemen dağılır. Kitap okuyamaz uzun süre. Uzun süre ders çalışamaz. Yani e, eğer böyle bir şey varsa et, balık, tavuk gibi ürünler çok daha çok tüketmeniz lazım. Ve B vitamini çok önemli. B vitamini içeren yiyecekleri tüketin, yeşil sebzeler tüketin ve C vitamini de önemli arkadaşlar. Limon. Mesela çayınıza siyah çay içiyorsunuz mesela normal. E, limon sıkın, e, ılık suya limon sıkın, yani sabahları tüketin vesaire. Bu da çok önemlidir. E, B on iki vitamini eksikliğiniz varsa bunun iğnesini yaptırabilirsiniz. Yani bu da konsantrasyonunuzu artıracaktır. Kendinizi istemediğiniz şeyleri düşünmeye zorlamayın. Mesela şimdi çalışma masasına oturdunuz, ders çalışıyorsunuz. Aklınıza farklı vesveseler geliyor, farklı düşünceler geliyor. Ben onu düşünmeyeceğim diye zorlamayın arkadaşlar. Zorladığınız zaman o düşünceler daha çok gelecektir. Kendi haline bırakın. Umursamayacaksınız sadece. Umursamayın ve onlar yavaş yavaş uçuşacak, beyninizden gidecek arkadaşlar. Siz sadece yapacağınız şeye kendinize odaklayacaksınız. Yani e, ne kadar çok onu yapmayacağım diye düşünürseniz o artık aklınıza gelmeye başlar. O düşünceler, o fikirler vesaire aklınız dağılmaya başlar. Yani kendinizi zorlamayacaksınız. Kendinize iyi davranacaksınız. Yani böyle e, sadece yapacağınız şeye odaklanacaksınız. Sonra dikkat çizelgesi kullanmanız lazım. Dikkat çizelgesi dediğim olay da şu. Mesela ders çalışırken belli bir sürede dikkatiniz ne kadar dağılıyorsa her zaman bir tik koyacaksınız arkadaşlar. Bir tik atın. Ee, mesela e, Pomodoro tekniği yapıyorsunuz diyelim. yirmi beş dakika ders, beş dakika mola. Bu yirmi beş dakika derste arkadaşlar bir kere dağıldı mı dikkatiniz, bir tik atın. Bir kere daha da tik. Zamanla göreceksiniz ki o attığınız tikler azalmış olacak ve daha uzun aralıklarda atmaya başlayacaksınız. Bunu gerçekten deneyin ve başarılı olduğunuzu göreceksiniz. Sonra çalışmanızı parçalara bölün. Yani bu da insanın motivasyonunu artırır. Yani büyük, uzun, geniş bir konu var önünüzde. Bunu nasıl çalışacağım diye düşünürken şöyle yapabilirsiniz. Küçük küçük bölümlere ayırın. Mesela bugün şuradan şuraya kadar çalışacağım. Diğer gün şuradan şuraya. Mesela bir iş yapacaksınız. Onu parçalara bölüp hedeflere ayırırsanız motivasyonunuz da artar, konsantrasyonunuz da artar.
Ve dediğim gibi konsantrasyon egzersizlerini uygulayın. Bunu da diğer videoda anlatacağım arkadaşlar. Ee, onu da izlemenizi tavsiye ederim. Link de koyabilirim yukarıya. Oradan tıklayabilirsiniz bu video için. Ve işinizi tüm kalbinizle yapın. Hani ne yaparsanız yapın, aşkla yapın derler ya. Tüm kalbinizle yapın. Yani yarım istekle yapmayın. Hem daha zevkli hale gelir. İşten, yaptığınız işten zevk almaya başlarsınız. Yani lezzet alırsınız, e, motivasyonunuz artar. Severek yaparsınız. Hem de mükemmel bir iş ortaya koyarsınız. Sonucu çok güzel olur. Yani ders çalışıyorsanız ders, bilgisayar başında bir proje oluşturuyorsunuz, bir makale yazıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz artık? Yaptığınız işi tüm kalbinizi vererek, isteyerek yaparsanız eğer, tüm kalbinizi yaparsanız daha çok başarılı olursunuz ve daha mükemmel bir iş ortaya çıkarmış olursunuz. Evet, bu videoluk bu kadar. Dediğim gibi konsantrasyon egzersizlerine devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.